Ertan'la Yovanka Matka'da el ele gezeymiş. Aşk yaşaymış. Ya ne oldu? Kızına sahip çıkamadı. Ha? Ne oldu? Onun da aklını aldı benim çocuğumun da, onun da yakacak hayatını. Çıkın gidin deyim size.
Sen ne diyorsun?
Çıkın gidin deyim, defolun deyim, anlamay mısınız?
Ne diyorsun sen Neriman Hanım?
Çıkın defolun gidin deyim.
Neriman! Yeter!
Yeter mi? Yeter öyle mi abi? Yeter. Ne oldu? Eğlencenizi mi bozdu?
Sınırını aşaysın. Fena olacak.
Fena mı olacak? Daha nasıl fena olacak? Ne olacak ha? Fena mı olacak? Daha ne fena olacak ha? Daha nasıl fena olacak?
Anne.
Sus! Hele siz susun. Hele siz susun. Siz çok akıllısınız ya. Yaptınız plan. Soktunuz bunları konakımıza.
Neriman sus sen sana.
Susmayın. Susmayın abi artık yeter. Ah, sustum artık bu kadar yeter. Susmayın artık. Abi. Ertan deyim sana Ertan.
O vakit sahip çıksaydın çocuğuna.
Öyle mi abi?
Üla!
Ben sahip çıkarsaydım öyle mi?
Üla!
Ben sahip çıksaydım. Benim kabahatli öyle mi?
Rezil ettin. Hepimizi rezil ettin bunlara. Gir içeri. Gir içeri. Dağılın. Siz de dışarı. İçeri dedim. Ne bakarsınız? Neriman! Gir. Gir. Haydi, haydi.
Sana söyledim. Kov bunları konaktan dedim. Gönder dedim. Fena olacak. Fena şeyler, felaket gelecek başımıza dedim. Ne oldu şimdi? Hı? Ertan el ele gezen Yovanka ile. Bu muydu istediğim? Ha? Zafer gibi bırakıp gidecek o da bizi. Bu muydu istediğim? Bu muydu? Ha? Ne oldu şimdi? Ne oldu abi Süle? Ey mi oldu şimdi bile ha Süle? Ey mi oldu bile?
Kendin yaptın Neriman. Utanmadan arkamdan iş çevirirsin. Kim gönderdi Yuvanka'yla ve Ertan'ı? Çocuğu kendi elinle ateşe attın.
Geçmişin karşıma böyle bar bar bağırırsın.
Ben miyim suçlu? Yine ben miyim suçlu abi?
Ama ben bileyim sen niçin bile yaparsın. Ben bileyim. Mahallede ilgilensin, benim planım bozulsun. Mahalleli gülsün, el anaları kıyamet kopsun. İtibarımız, ha, Neriman Hanım itibarımız.
İtibar.
Evet.
Oturdun itibar, kalktın itibar. El alem ne der?
Adımız iki parelik oldu. Sen daha ne istersin?
Çocuğumu isteyeyim abi. Çocuğumu geri isteyeyim. Ailem bir arada dursun isteyeyim. Ama sen vaktiyle
Daha ileri gidersin Neriman. Sus deyip.
o bir çocuğum da kayaya gidelim de. Öyle umrunda değil ki. Ne olacak, ne bitecek. Öyle umrunda değil ki. Hep senin inadın. Hep senin inadın yıktı bu aileyi. Perişan olduk gülmeyimizin daha kötü ne gelecek başımıza, daha kötü ne olacak, ne olacak daha kötü.
Sus. Neriman sus deyim bak. Sus deyim.
Susmayın. Susmayın, ben bıktım artık senin inadından. Senin her bildiğini yapmandan artık ben bıktım. Yeter. Bak gülmey misin? Ertan da gidecek deyim sana. Perişan olacağız deyim. Yeter. Yeter abi. Kurtul şu lanetinden artık. Yeter. Yeter. Sen biraz sus. Biraz sus.
Anne. Anne nereye?